Adalet Ağaoğlu kimdir? Türk edebiyatının en önemli romancılarından biridir. Adalet Ağaoğlu, 13 Ekim 1929 tarihinde Ankara, Nallıhan'da doğmuştur. Babası Hafız Mustafa Sümer'dir. Dört çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu ve tek kızıdır. Tiyatro ve sinema oyuncusu, oyun yazarı Güner Sümer kardeşidir. İlkokulu Nallıhan'da okudu, sonra 1938 yılında Ankara'ya taşındılar. Ortaokul ve liseyi Ankara Kız Lisesi'nde tamamladıktan sonra 1950 yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldu. İlk defa 1946 yılında Ulus Gazetesi'nde tiyatro eleştirileri yayımlayarak yazarlığa başladı. 1948 ila 50 arasında Kaynak Dergisi'nde şiirleri yayımlandı. Açılan bir sınavla Ankara Radyosu'na girdi. 1951 ila 1970 yılları arasında burada ve kuruluşundan sonra TRT'de çeşitli görevlerde bulundu. Kurumun özerkliğine el konulması gerekçesiyle TRT Radyo Dairesi Başkanlığından istifa etti ve 1970'ten bu yana yazarlıktan başka bir işle uğraşmadı. Ankara'nın ilk özel tiyatrosu olan Meydan Sahnesi'nin kurucuları arasında oldu. Meydan Sahne dergisini çıkardı. 1953 yılında tiyatro konusunda görgü ve bilgisini arttırmak üzere Paris'e gitti. 1953 yılında yazdığı Bir Piyes Yazalım tiyatro oyunu 1953'te Ankara'da sahnelendi. İlk romanını yazana kadar oyun yazarlığını sürdürdü. Üst üste yazdığı oyunlarla 60'lı ve 70'li yılların önde gelen oyun yazarlarından oldu. İlk romanı Ölmeye Yatmak, 1973 yılında yayımlandı. Bu ilk romanından itibaren tüm eserleri yoğun tartışmalara konu oldu. Ölmeye Yatmak, daha sonra yazdığı Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı romanlarla bir üçleme oluşturdu ve birçok ödül kazandı. Adalet Ağaoğlu, 1986 yılında İHD, İnsan Hakları Derneği'nin kurucuları arasında yer aldı. Ancak Temmuz 2005'te İHD'nin tek yanlı ırkçı milliyetçi bir tutum takındığını belirterek ve PKK yanlısı politika izliyorlar, diyerek istifa etti. 1983 yılından beri İstanbul'da yaşayan Adalet Ağaoğlu, 1996 yılında ciddi bir trafik kazası geçirdi ve 2 yıl hastanede yattı. Adalet Ağaoğlu, 1954 yılında mühendis Halim Ağaoğlu ile evlendi. 14 Temmuz 2020 tarihinde İstanbul'da.